Bir süre önce POCO F altı serisi tanıtılmıştı. Hem F altı hem de F altı Pro modelleri oyun tarafında bizlere güzel bir deneyim sunmak için güçlü özelliklerle gelmişti. Bugün ise sizlere POCO F altı Pro'nun P U B G testini yapacağız. Yüksek ayarlarda şarjımız full, sıcaklığı ölçeceğiz. Hatta kılıfsız yapalım. Bir yandan da kullanıyorum arkadaşlar derinlemesine incelemesini çekmek için. O yüzden kılıflı duruyordu. Şu an mesela kılıfı çıkarttık. Kılıfla da yine belki biraz oynarız ele kılıf sıcaklığı geçiyor mu diye. Ama şu anda kılıfsız oynayacağız. yüzde yüzlük bir şarj değerimiz var. Bizdeki model POCO F altı Pro'nun bir terabaytlık modeli ve şimdi P U B G'ye giriş yapalım ama yapmadan önce şarj değerimizi sizlere göstermek istiyorum. yüzde yüzlük bir şarjımız var. Onu da hemen bir kenara not alalım ve sıcaklık değerini de ölçüyorum. Her bölgeyi ölçeceğim. yirmi dokuz beş ve genellikle de maksimum değeri yazacağım. yirmi dokuz beşten yüksek bir değer görmedim henüz. Zaten alt taraflarında işlemci bulunmuyor. Şu kamera kısmına bakalım. yirmi dokuz iki, yirmi dokuz iki, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Yani yirmi dokuz derece diyebiliriz. Çünkü yirmi dokuzu da gördük. yirmi dokuz ikiyi de gördük. Maksimum değeri yazalım ve derecemizi bir kenara bırakıp oyuna geçelim. Evet, oyunumuzu açtık. Hemen grafiklere değinmek istiyorum. Ultra H D R'da kare hızı aşırı yüksekte. Genel ayarlar, düzgünleştirme dört x. Yani bütün her şeyi açtık arkadaşlar. Hemen buradan üçüncü şahıs Erangel rütbeli giriş yapalım. Bayağıdır da oynamıyorum. İnşallah paslanmamışımdır. Hemen sol taraftan Xiaomi'nin kendi Game Turbo'su var bildiğiniz gibi ve anlık olarak F P S değerini de görebiliyoruz. Şu an mesela doksan F P S olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle yüz yirmi F P S veriyor olması lazım aslında. Bakalım şu an mesela nihai modda. Hemen bunu performans moduna alalım. Şu an mesela performansı arttırıldı ve altmış F P S görüyoruz. E, yüz yirmiye çıkmadı. Tekrar bakalım ayarlardan. Ekstrem H D R'ı seçemiyoruz. Kare hızını aşırı yüksek yaptık. Dokuları belirginleştirdik. Gölgeleri de açtık. Grafiği de otomatik olarak ayarlamayı kapattık arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna giriş yaptım. Grafik ayarlarını da zaten yükseltmiştik biliyorsunuz. Dedim ki şu F P S sayaçlarını bir açayım. F P S'lere bakayım hani game modundan falan. Ne yazık ki yüz yirmi F P S'i göremedik. Yani normalde yüz yirmi F P S vermesi lazımdı söylenenlere göre. Ama ne yazık ki altmış F P S, ama dayak yiyeceğiz. Kaçmamız lazım buradan. Hiç lootlanamadık. F P S'le uğraşmaktan çok bakamadım. Şu an mesela Game Turbo'yu açalım yandan. Mesela burada seksen iki F P S'i görüyoruz. Dengeli mod değil, nihai moda aldık. Devam ediyorum. F P S yerine yine bakacağım. Biraz oynayalım. Çünkü süremizi de başlattık. Pil değerlerimizi, sıcaklık değerini hepsini ölçtük. Bakalım maksimum değerde ne kadar ısınıyor. Hiç lootlanamadık ya. Bir de çatışmanın ortasındaydık. İyi dövmediler bizi orada. Buggy'mizi aldık, kaçtık. Güzel. En azından bir silahımız oldu. Tavayı da bırakalım artık elimizden. Lan yanlışlıkla sıktım. Başkası sıktı zannettim bir de. Bu evi de lootladıktan sonra şöyle mevzuların olduğu yere doğru gidebiliriz. Çünkü telefonu da biraz zorlamak istiyorum. Daha böyle açık alanların olduğu grafik biriminin zorlanacağı bir test yapmak istiyorum. Çünkü U F S dört nokta sıfır depolama birimi ve sekiz gen iki işlemcisi bulunuyor. Bir dakika, mevzu var.
Yok ettik. Arkadaşı da var. Arkadaşı da var. Benim soldaki nişangahım nerede? Oo, bunlar beni dövecek. üç mermim kaldı. Hayır ya. Bunlar beni çok fena dövecek. Ya bir de şey de değiştirilmiş. Diğer ayarı da değiştirilmiş. Ona rağmen tamam, güzel. Bir kişiyi daha eledik. U M P kalsın. Yakın mesafede iş yapar. Şu diğer bizden kaçan adamın da loot'unu alalım. Bir an hiç vuramayacağım zannettim ya. Bu arada telefonu mesela Ultra H D moduna aldığımız için de F P S değeri düşmüş olabilir. Ama Ultra H D'de de yine yüz yirmi F P S verebiliyor olması lazım. Ama yine de bunu gösterebilmek için oyun sonunda böyle ölçümlerimizin sonuna doğru yaklaşırken grafik ayarlarını düşürüp tekrardan F P S değerine bakacağım. Şu an artık mevzunun olduğu yere gidebiliriz. Şöyle bizim arkadaşlar neredeyse onların yanına doğru sürelim. Bu arada telefon full parlaklıkta arkadaşlar. Sesi bilerek çok açmıyorum, beni daha net duyun diye. Bunun dışında ekranda şu ana kadar herhangi bir donma, kasma, takılma yaşamadım. Zaten Snapdragon sekiz Gen iki işlemcisine sahip. Yani pek de yaşayacağımı da düşünmüyordum açıkçası. Çünkü burada amiral gemisi işlemcisi kullanılmış. Yaklaşık on dakikadır falan oynuyorum. Yani elime ufak tefek sıcaklıklar geliyor ama el yakıcı bir sıcaklık yok. Zaten ölçümlerden de yine belli olacaktır. Kardeşim piyasa yapmaya çıktık ya. Tuğçe Kandemir Yelkovan Remix. Mevzunun içine girelim. Evet, Enes Batur kaza. Buggy ile de yolumuza devam edebiliriz. Tüm haritayı dolaştık, bir tane adam bulamadık ya. Gerçi onlar adam adam değil de ben söyleyeyim. Adam yok ya. Bizim adamlar çatışıyor. Onların yanına mı gitsek? Daha çok mevzu olur orada. Ama benzinimiz yetmez oraya kadar. Aa, burada bir araba var. Hemen araba değiştirelim. İki depo benzin harcadık oyun boyunca. Sadece gezdik ya. Gerçi yine beş adam vurduk. O da hani squad'a göre gayet iyi bir kill sayısı. Şu an mesela telefon sıcaklığı o kadar olmadı nedense. Hem yüksek ayarlardayız hem maksimum parlaklıktayız. Yok yani. Zaten yine değerlerimizde de gözükecektir. Evet, müthiş. Abi alanın içindeyiz. Yani bu alanda hesapta yirmi altı kişi var. Hala kimseyi göremedik. Aha loot. Airdrop, airdrop. Hmm, bize hiçbir şey kalmadı. Peki. Hadi gidiyoruz. Gelmezsen gelme. Biz de adam avlarız. O piyasa. Aha uçak geçiyor. Nerede uçak? Bu arabaya binelim. Bunda da mı benzin yok yoksa? Ha yok. Abi adam yok ya. on dört kişi kaldı, hala adam bulamadık. Yok mu beni vuran? Düt düt. Aç yolu düt düt. Aha adam.
Bu bir. Diğeri de üst katta olmalı. Tamam güzel. Birini daha indirdik. Yok herhalde burada kimse. Tamam. Gel hadi gel. Şu alanın çevresinden doğru gidelim. Birilerini avlaya avlaya. Zaten on iki kişi kaldı. Oyunda hala donma ve... Aa bu ne? Oha. Nasıl sürüyoruz? Ben bunu ilk defa sürüyorum bu arada. Oha. Dön dön dön. Canımız gidiyor. Dön. Hadi. Uf, bayağı iyi ya. Aha ateş ediyor birileri. Oha uçakla adam öldürdüm. Yok lan ölmemiş. Bir an uçakla vuracağım zannettim ya. Yeter dur vurma bana. Oh oh. Hayır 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 hayır. Sisimiz var mı? Var. Kaldı on bir kişi. Aha. Yakaladım seni. Boost atalım devam edelim. Yani bizim adamı kurtarmak isterim de oraya sis atsam da yetişmez. Abi çok fena dövecekler beni. Ne olur çok saçma ölmeyeyim ya. Aslında bir Uzi falan mı alsam bir anda? Hani yakın mesafede kolay fight atarım falan diye. Hayır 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 yat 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 yat. Dört mermim kaldı ya gerçekten. E U M P ile dalarım ben sana. <laughs> Yat, bunun kankasını da vurmak lazım. Tamam bunu da bitirdik. Kaldı bir kişi. Aa bitti. Kazandık. Çok iyi. Hemen değerlere bakıyoruz arkadaşlar. Çok şanslı bir bitiriş oldu. Ben hiç beklemiyordum. Şu an mesela on bir elli sekiz olmuş saat. yirmi sekiz otuz sekiz. Tam yarım saat. Tam yarım saatte pil değerimiz yüzde doksan üçe düşmüş. yüzde yüzdü. Yani yüzde yedilik bir düşüş var. Hemen sıcaklık değerine bakıyoruz. Sıcaklık değerinde otuz sekiz derece, otuz sekiz buçuk. Şu en sıcak derece otuz dokuzu gördük. otuz dokuz dört, otuz dokuz buçuk. otuz dokuz nokta beşten daha yüksek bir değer görmedik. Bu da şu anlama geliyor. yirmi dokuz dereceydi, on derecelikte bir artış, yüzde yedilikte bir pil düşüşü olduğunu gördük arkadaşlar. Peki siz P U B G performansını nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Videoya da like atmayı unutmayın.